Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar, Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar ve bugün sizlerle beraber Astor Enerji'nin yeni bir teknik çalışmasıyla, günlük rutin teknik çalışmasıyla karşınızdayım. Çalışmamıza geçmeden önce aşağıda Twitter ve Instagram adreslerimizin linkleri var. Oralardan bizleri takip etmeyi unutmayın. Onun haricinde de bu tarz videolardan haberdar olmak için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Şimdi Astor Enerji ile ilgili bahsettiğim seviyeler özellikle bu son dört beş işlem gününde çok stabil bir şekilde arkadaşlar çalışıyor. Özellikle şu dönemi çok iyi atlattık hep beraberce. O dönemden sonra yukarı yönlü bu hareketliliklerle beraber yüz otuz dokuz nokta altmış direnç destek noktamız burası çalıştı. Devamında bakın hep Fibonacci'mize tam temas var. Tam temas var. Bugün de dahil olmak üzere tam temaslarla beraber e, bahsedilen o direnç noktalarının e, çalıştığını görebiliyoruz. Stabil bir görüntü, hiçbir sıkıntı yok. Çünkü beş günlük hareketli ortalamanın e, destek noktası olarak kabul ettiğimiz bu durumda e, bu tarz hareketlerin e, doğal olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarz hareketler neyin çağrışımıdır? Bir, hisse çıkış hazırlığında olabilir. Bu çıkış hazırlığı neye göre? İndikatörlerin yumuşaması, ortalamaların uygun seviyeye gelmeleri ki bu ortalamalar içerisinde hem hareketli ortalamalar söz konusu hem de Bollinger Bandı gibi veya da Nadaraya indikatörü gibi ortalamalarla çalışan diğer indikatörlerin uygun konuma gelebilmesi. İşte Bollinger Bandı şu yükselişte bakın satış baskısı oluşturmuştu. Düşüş geldi. Bu düşüş geldiğinde bakın Bollinger aşağıya inmedi. Aksine yukarıya çıkmaya devam etti. Bu çıkışla beraber de arkadaşlar şu anda yüz elli liraya kadar bir çıkış marjı Astor Enerji'de bulunmakta. O da kısa vadede yüzde dört yüzde beş gibi bir marj elde ettiriyor bizlere. Onun haricinde Nadaraya'nın da aynı şekilde olmasını istiyoruz biz. Baktığımız zamanda da bakın bu Nadaraya da çok stabil bir şekilde çalışan indikatörlerdendir. E, şu anda o tam böyle hazır konumda değil. O yüzden birazcık sür, e, ayak sürtmesi vesairesi normal Astor Enerji'nin. Ki bunları beş günün üstüne yapıyorsa da çok normal, hiçbir sıkıntı yok demektir. E, destek noktamız beş günlük günlük hareketli ortalama olarak yüz kırk bir nokta yirmi seviyesi olarak takip edebiliriz. Bu seviye üstündeki kapanışların her biri direnç hareketiyle sonuçlanacaktır. Direnç hareketlerindeki bizim takip seviyelerimiz yüz kırk beş nokta beş Fibonacci birinci seviyemiz, yüz elli lirada ikinci seviyemiz ki yüz elli lirada bir psikolojik direnç olarak da karşımıza çıkıyor ve iki tane de kısa vadede onaylı bir direnç noktası olduğunu da hatırlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. dört saatlik periyotta şöyle bir indiğimizde bir görüntü var mı? Yani şu şekilde bir kanal takibi de Formasyon kanal takibi de arkadaşlar gerçekleştirebiliriz. İki tane tepe gerçekleştirmiş bu anlamda bu yüz elli lira hareketiyle beraber yeni hedefi buradaki kanal çizgisinin üstünde kapanış olacaktır. Bu kapanış eğer bunun üstünde gerçekleşirse e, şu kapanışla beraber yukarı yönlü hareketlerin ivmeleşmesi çok olası olarak karşımıza çıkabilir. O anlamda da bu çizgimizde, bu formasyonumuzda önümüzde dursun, önümüzdeki günlerdeki analizlerle e, beraber toparlayamadım. E, yani önümüzde dursun kısacası. E, çünkü dediğim gibi iki tane tepesi var. Onaylı bir e, şu anda kanal trendi. Bu kanal trendi üstündeki kapanışta ivmeli bir hareket kesinlikle gerçekleşebilir ki şu anki durumda, şu anki konjonktürel duruma baktığımız zamanda da e, bu teknik analizle beraber olmaması için bir neden yok şu an için. Tabii ki bu birazcık daha orta vadelik bir hedef olarak karşımıza çıkabilir. Ancak yine de baktığımız zaman da potansiyeli de e, bizlere göstermiş oluyor. Bu durum beş günlük hareketli ortalama. Hadi birazcık daha orta vadede yirmi bir günlük hareketli ortalama üstünde durduğu sürece takip edebileceğimiz bir e, hedeftir, formasyondur diyelim Astor Enerji için. Onun haricinde de bahsettiğim kısa vadeli direnç noktaları önemli, destek noktaları önemli. Onun haricinde de buradaki disipline sıkı sıkıya bağlı kalarak e, holiganlık yapmayacağız, hisse holiganlığı yapmayacağız diyelim. Onun haricinde de şu anlık çalışmamızı da bu şekilde noktalamak istiyorum. Ee, bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.